Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. Ee, sizler için e, bir otopazarı videosu çekmek için yine Kartal'a geldim. Ee, şu anda otopazarın dışındayım. Ee, pazara giriş yapmak üzereyim. Tarih yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört. Dediğim gibi yer Kartal Otopazarı. Şu anda ben de sizlerle beraber pazara giriyorum. Ee, yeni geldim. Ee, görüyorsunuz pazar girişindeyim. Bu arada e, giriş ücretini de göstermiş olayım size. iki yüz elli T L giriş ücreti var otopazarının girişi. Şöyle pazara girdim. E, baktığım kadarıyla pazarda tabii çok aşırı bir yoğunluğun olduğunu göremiyorum. Yani hem araç yoğunluğu hem de katılımcı olarak pek yoğunluk olduğunu şu anda görmedim. Çünkü bugün hava biraz yağışlı gibiydi. Sabah saatlerinde yağmur yağdı evet, ama şu anda da yağış yok ama çok e, bir sert bir soğuk var pazarda. Tabii bu insanların da e, hani evden çıkmalarını falan engelleyici bir durum. Hani insan sabah kalkıyor, diyor ki pazara gideyim düşüncesi var ama bakıyor hava çok soğuk. Oturuyor evinde, çıkmıyor. Bunlar bir etken tabii ki e, pazarın durumuna. E, e, sizlerle beraber ben de pazara giriş yaptım. E, aynı zamanda e, o e, an itibariyle durum nedir bunu size aktarıyorum. Yani pazarda böyle bir e, durgunluk olacağını zaten tahmin ediyorum. Normalde zaten pazar aslında eski tadı yok zaten pazarların. Yani e, çünkü biliyorsunuz e, şu aralar fiyatlar bayağı bir e, e, yani düşürmeye çalışanlar düşürüyor diyelim. Hani satmak isteyenler gerçekten düşürüyor. E, hala yüksek olarak gözüktüğü için fiyatlar, insanlar e, hala bekleme modundalar. Hani fiyatlar düşecek falan gibi sen. Ya fiyatlar e, şimdi gerçekçi olmak lazım. Fiyatlar tabii ki düşer mi? Düşer tabii ki ama düştüğü kadar bu kadar düştü. Yani çünkü e, bundan sonrası işi şöyle düşecek. Dediğimiz gibi zamana yayılacak. Yani e, fiyatlar sabit kalacak. Sabit kaldıkça işte e, ne olacak? E, bu sıfır otomobillerle ikinci ellerin arasındaki e, fiyat e, değerleri yavaş yavaş ona göre açılmış olacak. Bu da ne demek olacak? O zaman fiyatların e, düştüğü anlamına gelecek. E, benim düşüncem bu şekilde. Yani gerçekçi olmakta fayda var diye düşünüyorum. Hani bazıları çünkü görüyorum yorumlarda yazıyorlar işte fiyatlar hani düşmedi, niye düşmedi falan. E, düşenler var ya, düşürenler var ya. Yani şimdi, şimdi baktığımız zaman e, bundan üç ay önce e, mesela örnek vereyim, bir Renault Fluence diyelim. Bunu örnek olarak söylüyorum. Bir Renault Fluence diyelim, fiyatı e, yedi yüzlerde, altı yüzlerde gezerken şimdi adam e, bakıyorum fiyatlarına beş yüz, beş yüz elli, altı yüzler. Yani bu şekilde düşürmüş yani. E, düşme derken e, bunu kıyaslamamız lazım. Tamam, çok uçuk fiyat yazanlar vardı zaten. Onlar zaten direkt çektiler aşağıya da.
Mesela e, ne zamandı? Rami Otopazarı'na gitmiştim geçen. E, videosu da var, izleyebilirsiniz. Ama o ayda öncesine gittiğim zaman da mesela bir tane Şahin vardı kırmızı. Çok e, niye bu örneği veriyorum? Yani Şahin'den yola çıkarak. Çünkü baktığımız zaman Şahin dediğimiz araç hani şu anda e, en düşük araç olması gereken e, bir konsepte bir araç yani. E şimdi baktığımız zaman Şahin'in fiyatı neydi? E, ben o zaman dediğim gibi üç dört ay önce gittiğimde adamlar e, üç yüz elli beş bin lira fiyat görmüştüm. Yani etiketi üzerinde görmüştüm. Daha sonrasında işte bu geçtiğimiz cumartesi günü müydü? Hafta içi sanırsam, evet gittim. Ve pazarda o Şahin orada duruyor zaten. Yani sizler de giderseniz eğer ki fırsat bulup uğrayabilirseniz görürsünüz. Ee, dediğim gibi e, o pazarda duruyor. E, fiyatını e, iki yüz yetmiş sekiz bin lira yapmış. E, oradaki galerici arkadaşlar. Ama hala duruyor, satılmıyor. Yani bu bir örnek yani sizlere. Fiyatın düşmesi konusunda. Bunlar hep şişir, şişirilmiş fiyatlardı. E şimdi pazarda dolaşıyorsunuz. E, yani e, bakıyorsunuz böyle hani zaten insanlar şey arabalarını nasıl diyeyim ben size, böyle e, kilometresi çok yüksek olmayan, işte aşırı e, yıpranmamış, böyle ne bileyim çok, çünkü bunları şey yapmıyorlar yani e, uğraşmıyor. E, satacaksa da internet üzerinden sahibinden nokta com gibi sitelerden satabiliyor rahatlıkla. E, arabasına güveniyorsa falan. Yani artık e, esnaflar tabii pazarlarda çoğunlukla var. Şu anda da benim gördüğüm e, satıcı olarak da yani sahibinden olarak da şu anda pazara gelen e, yok gibi. Çünkü ben artık e, bu pazarda çoğunu aşağı yukarı e, tanımasam bile artık galerici olduğunu anlayabiliyorum. E, bakın şöyle mesela pazarın alt tarafı şöyle, diğer tarafı bomboş, hiç e, araç yok yani aşağı tarafa doğru baktığımız zaman. E, yani pazarda o yüzden yani bu pazarın tam dolu olması demek e, şunu anlaşılıyor. E, sahibinden de gelenin buraya olduğunu anlayabiliyoruz o zaman. Çünkü buradaki eğer ki pazar tam dolmamışsa şunu anlıyoruz. Ne, nedir? Çoğunluğu buranın şu anda galerici esnafı var anlamında oluyor. Çünkü sahibinden gelen olmadığı için, sahibinden gelecek sahibinden satıcı gelmediği için ve öyle olduğunu değerlendirebiliriz yani pazar için. Mesela burada bir Şahin var. bir dört doksan yedi model iki yüz on dokuz bin lira fiyat istenmiş. E, Kartal var burada iki bin bir model. O da iki yüz on altı bin lira fiyat istenmiş. Yani dediğimiz gibi bunlar e, fiyatları uygun olması gereken araçlar. Hani bu e, herkesin bütçesine göre tabii ki. E, kimisi Şahin'e biner, kimisi Mercedes'e biner. E, sonuçta bu bütçe işi. Hiçbir arabayı küçümseme, hiçbir arabayı kötüleme gibi lüksümüz olamaz zaten. Ama fiyatlarına göre tabii kıyaslama yapıyoruz sadece. Dediğimiz gibi. Evet, insanlar böyle gaz vererek araçlarına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Kendince oyalanıyorlar. Yani bu bir sıkılma e, halleridir aslında. Bakmayın siz, biraz üşüdükleri için arabayı çalıştırıp içeride biraz ısınıyorlar. Yani durum böyle. Mesela Opel Corsa, Toyota Opel Corsa altı yüz otuz bin lira fiyatı var gördüm. Yani sizlere böyle e, sohbet adı altında hem de pazarda dolaşarak fiyatları böyle gösteriyorum.
Chevrolet Spark demiş, iki bin sekiz model. E, iki yüz doksan üç bin lira fiyatı var. Dacia Logan iki bin dokuz üç yüz elli beş bin lira fiyatı var Dacia Logan'ın. Evet, arabalar çalışıyor. Çünkü neden çalışıyor? Hava soğuk. Bayağı bir soğuk olduğu için insanlar üşüyorlar haliyle. Yani, e, üşüdükleri için de arabayı çalıştırıyorlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biz de bu soğuklarda sizler için çekim yapmaya çalışıyoruz. E, maalesef maalesef dediğimiz gibi e, bir takipçim şimdi gördü arabayı da etiketi çek diyor. Şimdi onu şimdi çekeyim de e, siz de görün. E, görüyorsunuz e, Volkswagen Caddy iki bin yirmi üç model. E, fiyatı bir milyon yüz otuz beş bin lira, seksen beş bin kilometrede takas olur demiş. Şöyle tabloyu da paylaşıyorum sizlere, görmüş olduğunuz gibi.
Bu araba bu araba işte.
Bakın görüyorsunuz, bu da bizim ta-, takipçilerimiz sağ olsunlar.
Plakalı çek plakalı.
Plakalı da çek diyorlar şöyle. Göstereyim özellikle madem. Dediğiniz gibi bu şekilde iki bin on iki model Peugeot e, Bipper e, iki yüz otuz bin kilometrede üç yüz elli sekiz bin lira fiyatı var aracın. Ford Mondeo e, iki yüz on binde altı yüz elli beş bin lira fiyat istenmiş. Hemen yanında bir Mondeo daha var. O da iki yüz on bin kilometrede beş yüz yirmi bin lira fiyat istenmiş. Yani fiyat değerleri bu şekilde. Bu arada a, e, ufak ufak yağmur başlıyor gibi sanki e, bir durum var. Ufak ufak böyle bir atıştırmaya başladı sanki. Bakalım çoğalacak, çoğalacak mı? Burada da bir Caddy var. Volkswagen Caddy iki bin on dört model. üç yüz otuz dört bin kilometrede beş yüz on beş bin lira fiyat istenmiş. Ee, Fiat Linea iki bin on altı model yüz yirmi dört bin kilometrede dört yüz elli beş bin lira fiyatı var Fiat Linea'nın. Ford Connect iki bin on beş model yüz otuz dokuz bin kilometrede yedi yüz otuz bin lira fiyatı var. Cam tavanlı diye de belirtilmiş araca. Görseli falan temiz, güzel duran bir araç. Şöyle ilerleyelim. Genelde videoyu kesmemeye çalışıyorum bu hafta sizler için. Böyle hem daha doğal olsun. Zaten doğal çekimler yapıyorum da hani en azından tüm atmosferi size paylaşmak için mümkün olduğunca kesmemeye çalışacağım. Broadway doksan sekiz model iki yüz kırk dokuz bin lira fiyat istenmiş Renault Broadway'e.
Biraz pazarın aşağı tarafına gittim. Şimdi yukarı doğru geldim. Dediğimiz gibi genelde galerici esnafın ağırlıklı olduğu bir e, gündeyiz. Saatte şu anda saat soracak olursanız öğlen saati saat bir buçuk civarındayım. E, yani bu saatten sonra zaten e, araç da gelmez.
Hatta malzeme diye geliyor.
Ya çoğu da ben size söyleyeyim mi? Bu pazarda çoğu da e, gezmeye, böyle işte arkadaşıyla tur atmaya gelenler çok var. Yani en azından diyorlar işte bir dolaşalım edelim. Yani bu şekilde Opel Astra var karşıda görüyorsunuz. iki bin yedi model. iki yüz yetmiş bin kilometre, dört yüz beş bin lira fiyat istenmiş Opel Astra'ya. Dediğim gibi arabanın içinde oturanlar da çok olduğu için fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın diye. Ee, Fiesta, Ford Fiesta iki bin yedi model. iki yüz otuz dokuz bin kilometrede üç yüz seksen bin lira fiyatı var. Renault Symbol iki bin sekiz model üç yüz altmış sekiz bin fiyat istenmiş iki yüz beş bin kilometrede. Burada da bir Broadway var. Bunu sanki daha önce çekmiştim ama gene de söyleyeyim. doksan üç model. yüz altmış beş bin lira fiyat istenmiş. Kilometre bilgisi zaten belirtilmemiş. Peugeot Active iki bin on iki model. Peugeot üç yüz birlerden e, motoru güzel denmiş. üç yüz elli sekiz bin lira fiyatı var. Dizel. Chevrolet iki bin on iki model bir altı L P G'li. iki yüz bin kilometrede dört yüz doksan beş bin lira satış fiyatı istenmiş. Şöyle devam edelim. Piyasanın arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Piyasanın bu durumda hani e, ne kadar daha böyle gider bilmiyorum ama e, bayağı bir e, süreceği gibi e, konuşuluyor. Yani şöyle bir algı vardı mesela hani insanlarda neydi?
Geliyor, geliyor.
E, yılbaşından sonra işte otomobil fiyatları yükselecek, işte bu işte alan aldı gibisinden falan. Ben öyle düşünmüyorum. O zaman da söyledim. Yani yılbaşından önce de söyledim ben bunu sizlere öyle düşünmediğimi. E, çünkü bu bayağı bir gider, piyasa bayağı bir durgun halde devam eder diye o zaman da söylemiştim ama hala o lafımın arkasındayım. Piyasa hala e, durgunluğunu sürdürmeye devam edecek. E, böyle gidecek diyelim. E, Megane dört, Renault Megane dört iki bin on yedi model yüz yetmiş bin kilometrede yedi yüz seksen bin lira fiyatı var. İkon paket. Ben dediğim gibi hem sohbet ediyoruz sizlerle hem de fiyatları böyle göstermeye çalışıyorum. Fluence, Renault Fluence iki yüz otuz üç bin kilometrede beş yüz yirmi iki bin lira fiyat istenmiş Renault Fluence için.
Şöyle arka taraflara da gidelim. Mümkün olunca gezmediğimiz yerlere bakmaya çalışıyorum. Evet, dediğim gibi ara-, araçların çoğu çalışıyor. Bugün e, sert bir soğuk var. Yani insanların üşümesi çok normal. E, Kia Ceed iki bin on bir model yüz elli altı bin kilometrede beş yüz doksan sekiz bin lira fiyat istenmiş. Otomatik vites Kia Ceed. Renault Kangoo iki bin dört model yüz yetmiş dört bin kilometrede üç yüz kırk beş bin lira fiyat istenmiş Renault Kangoo için. Polo var. Biliyorsunuz Station doksan sekiz model yüz seksen sekiz bin kilometrede iki yüz doksan sekiz bin lira fiyatı var. Renault Volkswagen Polo pardon. Opel Insignia iki bin on altı model iki yüz bin kilometrede satış fiyatı sekiz yüz elli bin lira satış fiyatı var. Hyundai Getz iki bin dokuz model yüz kırk bin kilometrede dört yüz yetmiş sekiz bin beş yüz lira fiyatı var. Ee, Renault Symbol iki bin on altı model yüz elli sekiz bin kilometre dört yüz altmış bir bin lira fiyatı var Renault Symbol'ün. Spring var burada bir tane Renault Spring doksan üç model yüz yetmiş dokuz bin lira fiyatı var. Burada Renault Flash'ımız var bir tane. doksan iki model iki yüz doksan bin kilometrede e, yüz yetmiş altı bin beş yüz lira fiyatı var. E, Renault Fairway doksan dört model yüz altmış bin lira fiyat istenmiş. Efsane kasa iki yüz yetmiş beş bin lira fiyat istenmiş. E, modelini yazmamışlar. Efsane kasanın. Bir de şöyle bir durum aktarmak istiyorum. Mesela baktığımız zaman düşük e, modelli, yani eski tip araçlar, yani daha eski araçlar, yüksek modelli, yanlış söyledim. Yüksek modelli araçlar. Baktığımız zaman yeni düşük modelli araçlara göre kıyasladığımız zaman oransal olarak, fiyat oransal olarak daha pahalı gibi gözüküyor. Daha yüksek fiyatlar yazılmış gibi gözüküyor. Öyle zaten de yani baktığımız zaman bir e, Linea'ya e, dört yüz liraya alabiliyorsak, üç yüz elli dört yüz liraya, dört yüz elli liraya alabiliyorsak mesela bir e, ne diyeyim size ben, e, yani eski bir e, yirmi yirmi beş yaşındaki bir aracı da o fiyatlara yazabiliyorlar. Yani yani bir dengesizlik, bir fiyat e, dengesizliği var ortada. E, bu bu da şuna kaynaklanıyor. Ben öyle düşünüyorum. Neden? E, çünkü insanlar şey yapamıyor. Kredi çekemedikleri için, e, nakit paraları da fazla olmadığı için ellerindeki az parayla da işte işimi görsün, ayağım yerden kessin mantığıyla da düşük araçlara yöneliyorlar. Bu da düşük araçların fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. Böyle de bir durum var yani. Bu da bir gerçek. Opel Corsa iki bin on model dört yüz yetmiş beş bin fiyat istenmiş doksan beş kilometrede.
Dediğim gibi fiyatların e, dengelenmesi e, ne zaman olur? İşte piyasanın artık yani yani insanların paraya, krediye ulaşılırlığı arttığı zaman olur. E, bu da e, dediğimiz gibi uzun bir zaman alacak gibi gözüküyor. E, size bu arada dediğim gibi yağmur başlayacak gibi demiştim. Şu anda ya, biraz biraz artmaya başladı sanki. Bakalım. E, Peugeot Partner iki bin dört model iki yüz kırk dokuz bin lira fiyat istenmiş. Bunları söylemiştim sizlere sanırsam. Hyundai Era, Accent Era iki bin on model yüz yetmiş beş bin e, kilometrede dört yüz doksan bin lira fiyatı var. Opel Insignia, bunu söylemiş miydim? Neyse söyleyeyim. E, fiyatı yedi yüz on beş bin lira iki yüz yirmi beş bin kilometrede Insignia. E, bu haftaki videomuzu bu şekilde değerlendirmek istedim sizlere. Yani hem, hem pazarın atmosferini görün hem de e, fiyatları bu şekilde aktarmak istedim. Polo, Volkswagen Polo iki bin on altı model yüz seksen sekiz bin kilometrede beş yüz altmış bin lira fiyatı var. Bir Polo da hemen yanında var, iki bin üç model iki yüz altmış üç bin kilometre üç yüz altmış beş bin lira fiyatı var. Eski kasa Polo'lardan. Hyundai Civic e, seksen dokuz bin beş yüz kilometrede dokuz yüz yetmiş bin lira fiyat istenmiş. Ya böyle e, fiyatlar yazılıyor tabii ama insanlar dediğim gibi krediye ulaşılırlığı zor olduğu için insanlar alamıyorlar. Fiyat Albea yüz doksan bin kilometrede üç yüz otuz yedi bin e, fiyat istenmiş yüz doksan bin kilometre dediğimiz gibi. Bu haftaki pazar videomuz e, bu şekilde oldu. E, videoyu burada sonlandırmak durumunda kalıyorum. Çünkü ben de gerçekten çok üşüdüm e, açık havada. Hem de yağmur da başlamak üzere. Kanalımı beğeniyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Destek olmak açısından. İlginizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. E, herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.